Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Bugün yüzde kar, zarar ve karışım problemleri, bunları göstereceğiz. Aslında hepsinin temel mantığı aynı şey üzerine kurulu. Burada farklı, şimdiye kadar görseniz de unutabileceğiniz veya çözmeye çalışsanız çok yavaş yöntemlerle çözdüğünüz soruları özellikle sizler için seçtim. Buradaki videoda özellikle bu soruları birlikte çözeceğiz, birlikte kullanacağız. Hazırsanız kısa yollarıyla birlikte bu konuları iki x hızında tamamlayalım. İlk sorumuz bu arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir markette alışveriş yapan Aslı Hanım ödeme yapacağı zaman kasiyer elli beş T L ve üzeri alışverişlerinde yüzde on indirim yapılmaktadır. İsterseniz altı T L daha alışveriş yapın, aynı ücreti ödeyin demiş. Bu sorunun çok benzeri sınavda çıktı arkadaşlar. Rahat bir soru. Şimdi bakın yüzde on indirim yapmış, altı lira daha fazla ürün almış, tekrar o altı lira tekrar inmiş. Yani bu durumda şöyle bir durum oluyor. altı lira aslında o mevcut fiyatın, yani ne kadarsa, hani kasada tutan fiyat ne kadarsa altı lira aslında bunun yüzde onu. Peki arkadaşlar yüzde onu altı ise yüzde yüzü kaçtır? on katı on katı altmış T L'dir. O zaman alışveriş altmış T L tutmuş ama altı lira daha alınca bir şey altmış lira tutmuş. Sonra altmışın yüzde onu altı liraya tekrar indirmiş. O zaman tekrar eski haline dönmüş. Yani o zaman eski haline aslında elli dört liralık bir alışveriştir. Buradaki alışverişimizin sonucu. Şimdi bizim açımızdan önemli bazı şeyler var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bir şeyin yüzde onunu almak ona bölmek demektir. ona böl. yüzde yirmisini almak beşe böl. yüzde beşe böl. yüzde yirmi beşini almak dörde böl. yüzde ellisini almak bunu da ikiye böl demektir. E hocam biz yüzde otuzunu nasıl alacağız? Kolay çocuğum, hemen anlatayım sana. Şimdi sana diyor ki seksenin yüzde otuzunu al. Şimdi şöyle yapabilirsin, yani seksen çarpı otuz bölü yüz yapabilirsin ama biz bunu kabul etmiyoruz. Neden? Kafadan yapman gerekiyor. Bak yüzde yüzü seksen, yüzde otuzunu alacaksın ya. Önce hemen yüzde onunu al. ona böl, ona böl sekiz. üç ile çarp yüzde otuz. üç ile çarp yirmi dört. Bitti. seksen liralık bir üründen yüzde otuz indirim yapılmış. seksen, yirmi dört. Çıkar. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bu kadar. Yani ne etti? elli altı. elli altı liraya geldi yani. Veya işte bunun gibi bir sürü şey. Çok hızlı bir şekilde yapabilirsin. E hocam ha bir de şunu da bilin. Bence şunu da bilin. yüzde beş de yüzde beş de yirmiye bölmek demek arkadaşlar. Neden bunu gösterdim? Çünkü mesela dediğim gibi işte sallıyorum yüz yirmi liralık bir üründe yüzde on beş zarar etmiş. Bak hemen kafan şöyle düşün. yüzde yüz ya. yüzde on beş zarar etmiş. yüz yirmi lirası yüzde yüz. Ben hemen yüzde beşini bulurum. Çünkü yüzü direkt bölerek on beşe gelemiyorum. yirmiye böl, yirmiye böl. Kafadan altı. üç ile çarp yüzde on beş. üç ile çarp on sekiz. Yani on sekiz liralık zararı var. yirmiden on sekiz çıkar yüz iki lira.
Dadundan yenmez. Hızlı, hızlı olman gerekiyor. Geldim buraya. Neredeyiz? Heh, burada. Bir inşaat yapım projesinde her ay eşit miktarda iş yapılarak bir yılda bitirmesi planlanmıştır. sekiz ayın sonunda projeden sorumlu olan mimar şöyle bir açıklama yapmıştır. Malzeme tedarik edememe nedeniyle ilk sekiz ay için planlanandan yüzde yirmi daha az iş yapılmıştır diyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yılda bitiriliyor. on iki ayımız var. Her ay on x iş yapsınlar arkadaşlar. Her ay on x iş yapsınlar. on iki ayda ne kadar iş olacak? Yani yüz yirmi x'imiz varmış. Şimdi diyor ki ilk sekiz ay yüzde yirmi daha az. Yani on x iş yapamamışlar. yüzde yirmi daha az. sekiz x iş yapmışlar. E, ilk sekiz ay sekiz x iş yaptılarsa sekiz kere sekizden altmış dört x'lik iş yapmışlar o zaman bu durumda, doğru değil mi? Ama bizim yapmamız gereken iş ne kadar? yüz yirmi x. O zaman geriye ne kadar kaldı burada? elli altı x'lik bir işimiz kaldı. E kaç ayımız var? dört ayımız var. Ve elli altıyı dörde bölersem kaç olur? on dört olur. O zaman geri kalan dört ayda on dört x'lik iş yapacağım ki bu işi kurtaracağım. Diyor ki planlanana göre yüzde kaç arttırmalılardır iş sayısını geri kalan aylarda? yüzde kırk arttırmalılardır. Çünkü neden? on x yapacaktı, on dört x yapacak. ona on dört. dört artmış. Artış dört. Yani onda dört ise yüzde kırk. onda dört ise yüzde kırk. Bu kadar. Çok hızlı bir şekilde soruyu çözdüm arkadaşlar. Önemli olan sistemi nasıl kurduğunuz. Devam ediyorum. Geldim buraya. Bu tam sınav sorusu tarzı. Bence bunun biraz daha gelişkini sınav sorusu olabilir gayet. Diyor ki x santim uzunluğundaki bir çubuk belirlenen A noktasından kendisi üzerine katlanıyor ve çubuğun son uzunluğu y santim oluyor. Daha sonra y santim uzunluğundaki çubuk belirlenen B noktasından kendi üzerinde katlanıyor ve çubuğun son uzunluğu z santim oluyor. Z uzunluğu y uzunluğunun yüzde yetmiş beşi olduğuna göre. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası yüzde yetmiş, yani bu yetmiş beş ise şurası yüzmüş yani bu durumda. Oransal olarak. Evet, okey. Ve ikinci kısımda katlanan miktar ne kadar katlanmış? yirmi beş katlanmış. Doğru değil mi bu durumda? yetmiş beşe düştüğüne göre. Birinci kısımda katlanan miktarla eşit olduğuna göre. E, bu yüzdü. O zaman bu da yirmi beş. Bunda da yirmi beş katlanacak. O zaman bu da yüz yirmi beş. Diyor ki Y çubuğu X çubuğunun yüzde kaçıdır? Şimdi X çubuğu yüz yirmi beş. Y çubuğu yüz. Bu bunun yüzde kaçı? Şimdi kerizler. Evet. Keriz nasıl yapar? yüz yirmi beşin acaba yüzde kaçı yüz olur? Ya ne gerek var ya? Ne gerek var buna? Geleceksin hemen yüzde seksen işaretleyeceksin. Bu kadar. Diyecek ki hocam nereden buldun? Çocuğum çok basit. Şimdi bak dikkat et. Şimdi yüzde kaçıdır diyor ya bak. Yüzde yüzü yüz yirmi beş. Şimdi dikkat et. Ben yüz yirmi beşten direkt yüze inebiliyor muyum? İnemiyorum. O zaman ne yapacağım? Önce yirmi beşe ineyim. beşe böl. beşe böl yüzde yirmi. dört ile çarp yüz. Bak yüze geldim. dört ile çarp yüzde seksen. Yani yüz o zaman onun yüzde sekseniymiş. Bu kafadan yapıyorum ama bak bu beynimde oluşan bir tablo. Size bu beynimde oluşan tabloyu çok seri bir biçimde çözme metodunu gösteriyorum arkadaşlar buradaki kısımda. Geldik bir sonrakine. Gelen bu. Bir mağazada satışların sayısını yetersiz görüp bu bütün ürünleri fiyatını yüzde kırk indiriyor. Son durumda bu mağazadaki satışlar yüzde otuz arttığına göre Mağazanın ilk duruma göre kar zararı durumu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada çok basit. Öncelikle bir başlangıcınız olmalı. Bakın ürün adeti, fiyatı ve kazancı gibi A F K gibi bir şey oluşur. Ürün adeti. Şimdi kaç satış ürün ürün satışı bu durumda yüzde otuz artmıştır diyor. Şimdi en başta on adet ürün olsun. on liradan satalım. O zaman yüz lira para kazanıyoruz. Doğru değil mi? yüz lira para kazanıyoruz buradaki durumda. Şimdi diyor ki fiyatı yetersiz görüp bütün ürünleri yüzde kırk indiriyor diyor. yüzde kırk indirelim arkadaşlar bütün ürünleri fiyatını. yüzde kırk indirsem ne olur? altı lira olur. Satışlar yüzde otuz artmış. Yani satışlar yüzde otuz artsa adet on üç oluyor. O zaman on üç çarpı altıdan kaç etti arkadaşlar burası? yetmiş sekizlik bir kazanç elde ediyoruz. Bakın. Normalde kazancımız neydi? Yüzlüktü. Ne oldu? yetmiş sekizlik oldu. Yani ne oluyor arkadaşlar bu durumda? Bakın aradaki fark yirmi iki. O zaman yüzde yirmi ikilik bir zararımız söz konusu. Şimdi burada önemli bir şey söyleyeceğim size. Buradaki büyük hata ne olur? Şimdi buraya on on dedin yüz yazdın ya. Böyle yazsaydın olay büyük soruna yol açardı. Mesela adet, fiyat. Mesela adet yirmi tane olsun. Fiyatı da on lira olsun sallıyorum. Normalde o zaman kazancın ne olacak satarsan? iki yüz lira. Diyor ki adedi yüzde on, yüzde otuz artmış. Yani yirminin yüzde otuzu. Yani yirminin yüzde otuzu altıdır arkadaşlar. E nereden biliyorsun hocam? Çocuğum yüzde otuz, yirmide beşte biri, beşte biri altıdır. Yani bu yirmi altı satış olsun. Fiyat da yüzde kırk indecek. Yani yine fiyat altı liraya insin. yirmi altı çarpı altıdan yirmi çarpı altı yüz yirmi, altı kere altı otuz altı, yüz yirmi, yüz elli altı oldu burası. Şimdi aradaki fark kaç bunların arasındaki fark? Şunun arasındaki fark kırk dört. kırk dört azaldı ya, yüzde kırk dört azalmıştır. Hayır arkadaşlar bakın ben burayı bilerek yüz tuttum ki şurayı. Yani yarın bir gün on mon vermezseniz başka bir sayı verirseniz bunu dikkat edin diye. Bakın ne kadar inmiş? yirmi iki ama yüzde yirmi ikiymiş. Burada iki yüzde kırk dört indi bakın. iki yüzde kırk dört indi. Biz yüzde kaç indiğini bulacağız. iki yüzde kırk dört ise yüzde yirmi iki azalmıştır. O yüzden orayı bilerek ben yüz tuttum. Hani yarın bir gün bir şeyler olur siz yüz tutmazsınız. Önemli değil. Orada hani sallıyorum. Burası mesela otuzdu. yirmi dörde indi. Bak ne kadar indi? altı indi. otuzda altı indi. Kaçta kaçı? beşte biri. Yani yüzde yirmisi demek. Bu kadar. Yani seri, akışkan. Bu önemli arkadaşlar. Devam ediyorum. Geldim buraya. Bir vitamin bar sahibi Harun Bey litresini bir T L'den aldığı konsantre portakal suyunun bir bölü üçü oran. Bir kere arkadaşlar bakın ben kafası çalışan adamım. Bak izle şimdi. Neden? Portakal suyunun bir bölü üç oranında. Abi o zaman portakal suyu bir bölü üçü alınabilen bir şey olsun. Elimde üç litre portakal suyu var. üç litre.
Ben bunu bir T L'den aldım. bir T L'den aldım. O zaman üç T L para yatırdım buna. Sonra bunun bir bölü üçü kadar su ilave ettim aynı şeye. Ne oldu burası? dört litre oldu. Çünkü üç litrenin bir bölü üçü bir litredir. Üzerine dört litre oldu. Bu durumda diyor ki litresini bir virgül iki liradan satmış. dört çarpı bir virgül iki ne eder? dört virgül sekiz T L eder. Diyor ki karı nedir diyor. Bak izle şimdi. Ne kadar kar etmiş? bir virgül sekiz T L. Bak üç T L'de bir virgül sekiz T L kar etmiş. Şimdi ben hemen kafam şöyle çalışıyor. üç T L yüzde yüz değil mi? Benim amacım bir virgül sekiz T L'ye inmek, doğru değil mi? İnebiliyor muyum şak diye bir şeye bölerek? İnemiyorum. O zaman şöyle yaparım. Şunu önce beşe bölerim. sıfır virgül altı T L olur. Bunu da beşe bölerim. yüzde yirmi. Sonra bunu üç ile bak beşe böldüm. üç ile çarptım. Bunu da gelir üç ile çarparım. yüzde altmış. O zaman karım burada yüzde altmışlık bir kar olmuş oluyor. Yine oldukça ve oldukça temiz bir çözüm arkadaşlar. Buradaki çözümümüzde. Devam, devam ediyorum. Geldim buna. Bir online alışveriş sitesinde iki farklı zaman aralığında aşağıdaki gibi indirimler vardı diyor. on beş ile on sekiz arasında tüm ürünlerde yüzde yirmi, yirmi bir ile yirmi üç arasında tüm ürünlerde yüzde otuz. Duygu saat on yedi kırk beş ve on dokuz otuzda alışveriş sitesinde istediği ürünlere baktığında gördüğü fiyatları görmüştür diyor. Şimdi bir kere on yedi on beşte pantolon yüz doksan iki lira. yüzde yirmi indirimli hali. Bu benim için fark etmez ya. Ben her türlü çözerim. Bak izle şimdi. Yüz, bak bunu, bu bence tam sınav sorusu bakın. Direkt sınav sorusu. yüz doksan iki T L. Şimdi yüzde sekseni yani yüzde yirmi indirimli hali yüz doksan iki T L. O zaman normalde bu ne kadar? yüzde yirmi indirimli hali bu. Normalde bu ne kadar arkadaşlar? Burada gördüğümüz e, ifadede. Yani yüzde yüzünü bulabilirim ben hemen. Ne yapacağım? yüzde seksen bak. dörde böl yüzde yirmi. dörde böl bu yüz doksan ikiyi de. Ne olur arkadaşlar dörde bölersek? Burası ne oldu? kırk sekiz. beş ile çarp yüzde yüz. beş ile çarp ne oldu arkadaşlar? iki yüz kırk mı oldu? Aynen iki yüz kırk. O zaman iki yüz kırk T L'ymiş. Bunun normal fiyatı iki yüz kırk T L. Devam ediyorum. Geldim buraya. Gömlek. Şimdi gömlek de yüz seksen T L. on dokuz otuzda bakmış. on dokuz otuzda bir indirim yok. Bunun zaten normal fiyatı yüz seksen T L. Diyor ki bize yirmi iki yirmide yukarıdaki verilen ürünleri satın aldığına göre yirmi iki yirmi, bakın bu arada yüzde otuz indirimli hali. Yani ikisinin toplam fiyatı yüzde otuz indirimli olacak. Toplayalım arkadaşlar ikisini. Ne etti bu ikisini topladığımız zaman? üç yüz, üç yüz kırk seksen de dört yüz yirmi mi etti? Yani dört yüz yirmi T L'lik bir şey yüzde yüzüymüş. yüzde otuz indirimli hali. Yani aslında yüzde yetmişini bulacaksın yani. E ben yüzde yetmişini nasıl bulurum? E bulamam şak diye. Şöyle bulursun. Önce yüzde onunu bul. ona böl kırk iki T L. Sonra yedi ile çarp. yedi ile çarp. kırk iki çarpı yedi. Valla sonu dört ile biten cevabımız buradan Bursa gelmiş oluyor. Ben bir de onu mu çarpacağım ya? Bir de kırk iki ile yedi şeyi mi çarpacağım? yediyi mi çarpacağım? Sonu iki ile bitiyor. Sonu yedi ile bitiyor. Çarp sonu dört ile biten neyse on dördün dördü. Cevap odur sevgili arkadaşlar. Beni uğraştırmayın. Geldim buraya. Aşağıda bir dönercinin reklam afişi gösterilmiştir.
Bu arkadaş grubu bu dönerciye gelmiş ve kendileri için en avantajlı olan üçüncü seçenek ve en avantajsız seçeneğin ise birinci seçenek olduğunu fark edip üçüncü seçeneği seçmişlerdir diyor. Birinci seçenek bir tavuk döner alana ikincisi yüzde kırk indirimli. Bir tavuk döner yüz lira olsun. İkincisi yüzde kırk indirimli ise ikincisi o zaman altmış T L'ye gelir. Tüm tavuk dönerlerde yüzde yirmi indirim. Yani o zaman bir tavuk döner seksen T L'ye gelir. yüz dedik ya tavuk dönere. Hatta yüz x'e diyelim, altmış x diyelim, seksen x diyelim. Neden x diyorum? Bakın bir dönerin fiyatını sormuş. Ben fiyata yüz veremem o zaman. yüz x demek zorundayım. Fiyatı doğrudan sormuş. Mesela oran sorsaydı yüz derdim. Ama fiyat doğrudan sorduğu için yüz x diyorum. Geliyorum buraya. İki tavuk döner alana üçüncüsü bedava diyor. Yani o zaman birincisi yüz x, ikincisi yüz x, üçüncüsü de sıfır x. üç tane aldığı zaman. Şimdi geliyoruz buraya. Diyor ki en avantajlı seçenek üçüncü seçenek. Şu en avantajlıymış. Yani iki yüz x vermiş. En avantajlıymış. Eğer bu arkadaş grubu ikinci seçeneği seçseydi. Şimdi bu üç kişi var yani en azından. Belli ki burada üç kişi var arkadaşlar. üç kişilik şey aldığına göre demek ki üç kişi var. İkinci seçeneği seçselerdi. Yani seksen x, seksen x, seksen x olsaydı. Yani toplamda verecekleri para iki yüz kırk x olsaydı diyor. altı T L daha fazla ödeyeceklerdi. Aradaki fark kaç? kırk. Yani kırk x altı T L'ye eşitmiş. Buna göre bir dönerin fiyatı nedir? Bir döner ne kadardı? Bir döner zaten en baştan beri yüz x'ti. O zaman ben yüz x'i bulacağım burada. Yani keriz gibi altıyı aman diyeyim bak gözünü seveyim böyle şeyler yapmayın. altıyı kırka böl x'i bul yüz, böyle gerek yok. Bak kırktan yüze geleceğim. Abi önce ikiye böl yirmi x. ikiye böl üç T L. beş ile çarp yüz. beş ile çarp on beş T L. O zaman bizim burada on beş T L'dir bir tane dönerin fiyatı. Çok rahat bir biçimde çözdüm arkadaşlar buradaki soruyu da. Geldim buraya. Sağlam bir soru. Onu söylemek istiyorum şimdiden. Bir özel okulda tüm kademelerdeki öğrenci bulunmaktadır. Bu özel okulda lise kademesindeki öğrenci sayısının bütün okul içerisindeki payı iki bin on yılında yüzde kırk, iki bin on dört yılında yüzde otuzmuş. Hmm. iki bin on yılı var. iki bin on dört yılı var. Burada tüm hepsinin yüzde kırkı, burada tüm hepsinin yüzde otuzuymuş. Bu okulda iki bin on ve iki bin on dört yılları arasında gelen üç yüz öğrencinin elli liseli giden yüz öğrenci... Hmm. O zaman arkadaşlar ortalık karıştı. Şöyle yapalım. Şimdi yüzde kırkı ya. Şimdi bu liseliler, bu da tamamı olsun. Şimdi bu kırk x ise bu da yüz x olmayacak mı? Tamamı yüz x. Liseliler kırk x. Diyor ki iki bin on dört ve iki bin on arasında üç yüz öğrenci, gelen üç yüz öğrenci, giden de yüz öğrenci var. Yani toplam iki yüz öğrencilik bir artış var. Yani tamamı iki yüz artmış. Yani yüz x artı iki yüz kişi gelmiş. Diyor ki üç yüz öğrenciden e, gelenden elli liseli var.
Öğrencide yirmi, gidenden de yirmi liseli var. O zaman elli gelmiş, yirmi gitmiş, otuz artmış. Bu da otuz artmış. Bu da kırk x artı otuz olmuş. Şimdi dikkat edin. Şu gördüğünüz ifade iki bin on dört yılında tamamının yüzde kaçıydı? Tamamının yüzde otuzuydu. Şimdi bakın. Tamamı şu değil mi? yüz x artı iki yüz. E bizim liselimiz kırk x artı otuz. E bu ne, bu neymiş arkadaşlar? yüzde otuza eşitmiş. Yani otuz bölü yüze eşitmiş aslında bu. Ya da üç bölü on da diyebilirsin bunu. üç bölü on da diyebilirsin. Gel hemen çaprazı yapıştır, çaprazı yapıştır, çaprazı yapıştır. üç yüz x artı altı yüz eşittir dört yüz x artı üç yüz. Şunu şuraya, bunu buraya attın. üç yüz eşittir yüz x. X'imiz buradan üç geldi. X'imiz üçmüş. Buraya kadar sorun yok. Şimdi x'imiz üç ise en başta liseli sayımız yüz yirmi. Tüm öğrenci sayımız üç yüz. Ondan sonra burası otuz artıyor, yüz elli oluyor. Sonra burası da iki yüz artıyor. Ne oluyor burası da? beş yüz oluyor. Buraya kadar yaptım. Diyor ki iki bin on dört iki bin sekiz yılı arasında ise gelen dört yüz öğrencinin üç yüzü liseli. üç yüzü liseli. Giden iki yüz öğrenci. Bakın dört yüz öğrenci gelmiş, iki yüz öğrenci gitmiş. Bakın şu an neydi bakın. Şöyle şurayı tekrar yazıyorum. Bakın iki bin on yılı. iki bin on dört yılı. Hatta şurada yazayım ya direkt. Şurayı, şunu şöyle aşağı kaydırayım. Hani bu işlem burada kalsın diye belki yazarsınız. Şurada kalsın. Bakın ne olmuş? dört yüz öğrenci gelmiş, iki yüz öğrenci gitmiş. Yani toplam iki yüz artmış. Yani burası beş yüzdü. Burası kaç öğrenci oldu? yedi yüz öğrenci oldu. Diyor ki giden ne diyor? Gelenlerden üç yüz liseli var. üç yüz liseli var. Ve giden iki yüz kişiden bir miktar liseli var diyor. Şimdi dikkat edin. Gelen doğrudan üç yüz liseli varsa burası dört yüz elli oldu. Gidenlerden diyor ki burada liseli oranı bütün okulların hangisi olamaz diyor. Çok iyi soru arkadaşlar bu. Çok iyi soru. Şimdi gelen kişilerin üç yüzünün tane liseli geldi. Giden iki yüz kişiden hiç liseli yoksa burası dört yüz elli olur. Gidenlerin hepsi liseli de olabilir. Yani dört yüz elli oldu ya, iki yüz daha gitti. O zaman iki yüz elli de olabilir burası. Yani burası maksimum dört yüz elli, minimum iki yüz elli olabilir. Ama total yedi yüz hep. Şimdi ben burada oran bulacağım, doğru değil mi? Oran bulacağım. Nasıl buluyorum arkadaşlar? İstenilen şey dört yüz elli bölü yedi yüz tamamı çarpı yüz. Yüzdelik oranı verir. Ya da iki yüz elli ise de iki yüz elli bölü yedi yüz çarpı yüz. Bize istenilen oranı vermiş olacak arkadaşlar. Bir şeyin bir şey içindeki oranını bulmak için o şeyin miktarı tamamının miktarına bölüyoruz. Yüzle çarpıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi bana bu ikisi arasında bir oran, yani maksimum bu olabilir, minimum bu olabilir yedi yüz kişide. Bunların arasında, arasında olmayan elenecek. Şimdi geliyorum başlıyorum. sıfır sıfır sildi.
Böl beşe, böl beşe dokuz oldu, on dört oldu. Çarp şununla dokuz yüz bölü on dört oldu burası. dokuz yüz bölü on dört. Buraya geldik. Böl ver sıfır, ver sıfır, böl beşe beş, böl beşe on dört, çarp yüzde beş yüz bölü on dört. Şimdi o zaman dört, dokuz yüz bölü on dört ile beş yüz bölü on dört arasında yüzde dokuz yüz bölü on dört ile yüzde beş yüz bölü on dört arasında. Şimdi beş yüz bölü on dört nasıl bir sayı? Bir kere beş yüz bölü on dört arkadaşlar nasıl bir sayı olduğuna bakalım. Şimdi şöyle bakıyorum. Şimdi beş yüz bölü on otuz kere var mı on dört? Var. otuz kere on dört dört yüz yirmi eder. Sonra kırk kere yok ama. O kırk kere beş yüz altmış eder. O zaman ne oluyor? Mesela bir on dört ekle, bir on dört daha ekle, bir on dört daha ekle. Bu otuz etti ya. otuz bir, otuz iki, otuz üç. Ya daha hala beş yüz olmadı bakın şurası. Yani yüzde otuz üçten daha büyük olacak. Burada yüzde otuz iki var arkadaşlar şıklarda. O yüzden Adana'yı gönül rahatlığıyla buradaki soruda işaretleyebilirsiniz. Bu kısımda çok değişik bir soru. Bence zor yani. Özellikle bunu çözmek istedim. Buradaki mantığı iyice kafanıza oturtturmanız için. Geldim şuna. İki çeşit fındıktan biri kilogram yirmi T L, diğeri otuz T L. Bu fındıklar belli oranda karışımda kilogram yirmi altı T L oluyor. Sevgili arkadaşlar bu tarz soruları şöyle çözün. Aynısı bunu sadece bakın bu soruyu çözeceğim karışımda. Bunun çok detaylı bir şekilde iki tane çok kısa karışım problemi videosu var. E, problemin turbosu kampında veya sıfırdan master'a problemler kampında. Oradan hemen mantığı kavrayabilirsiniz. Ama baştan sona karışım problemi anlatmayacağım. Şimdi bakın burada biri yirmi T L'lik, diğeri de otuz T L'lik. İki karışımın sonucunda bakın bunların arasından bir lira olacak. Yani mesela ikisini karıştırıp on dokuz liraya satmazsın. Veya ikisini karıştırıp otuz beş liraya satmazsın. Birini yirmiye satıyor musun? Birini otuza satıyor musun? Karışımda arada bir şey olacak. Karışım neredeymiş? yirmi altı T L'ymiş arkadaşlar. Kimden daha fazla varsa ona daha yakın olur arkadaşlar. O zaman otuz T L'likten daha fazla var. Çünkü neden? Bunun buna uzaklığı dört, bunun buna uzaklığı altı. Şimdi burası önemli. Bakın arkadaşlar. Buraya altı K, buraya dört K diyelim. Bakın uzaklıkla ters orantılıdır miktarlar. Şundan dört K kadar varsa bundan altı K kadar. Ya da şöyle de yazabilirsiniz. Bundan iki K kadar varsa bundan üç K kadar vardır. kırk beş kilogramlık karışımın içinde fiyatı yirmi lira olan. Şimdi kırk beş karışım kırk beş ya. Topla şunları. beş K kırk beş kilogram. K'mız buradan dokuz kilogram gelir. Bize neyi soruyor? yirmi liralık. yirmi liralık kaç K? iki K. dokuz çarpı ikiden on sekiz. O zaman on sekiz kilogram vardır. Yani mantık çok basit bir şekilde bu şekilde işleyebiliyor. Aynı şey şurada da geçerli. Mesela dedi ki sana burada kısımda. Mesela yüzde, yüzde otuzluk ve yüzde kırk beşlik bir karışım var. Bundan seksen kilogram var. Bundan yetmiş kilogram var. Bunları karıştır dedi. Şimdi karışım, karışım bu ikisinin ortasında olacak. Kime daha yakın olacak? Tabii seksen kilogram daha fazla olduğu için buna daha yakın olacak. Bakın seksen ve yetmiş miktarlar sekiz K, yedi K. Uzaklıklar da tam tersi. Bunun bunun uzaklığı yedi K. Bunun bunun uzaklığı da burada sekiz K olacak. Yeni karışımda. Yani şurada çıkacak yani yeni karışım. E bunların arasında zaten on beş yok mu?
yedi ile sekizin toplamı on beş. on beş eşittir on beş K. K buradan bir. O zaman burası yüzde otuz yedilik bir karışım gelmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde hemen oran olarak olayı şak şak diye bitirebilirsiniz. Özellikle bunu göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Son iki videomuz kaldı. Mantık ve kümeler. Onları da bitirdikten sonra T Y T iki X kampını bitireceğiz. En azından problemlerde maksimum yapabileceğim budur arkadaşlar. Biraz farklı tip göstermek, farklı sorular göstermek ve ufkunuzu açmak. Çünkü sizde karışım probleminde illa da yüzde şu kadar, yüzde şu kadar diye sormak zorunda değil. Bakın altı liralık ve sekiz liralık diye, pardon yirmi liralık ve otuz liralık diye sordu. Ya da altın sorabilir. yirmi dört ayar altın, on iki ayar altın sorabilir. Ya da der ki petrolün gravitesi diye bir şey var der. O da maksimumu on üçtür der. Yani bunlar orandır arkadaşlar. Bakın daire grafiği de bir orandır. üç yüz altmış derece. Yüzde de bir orandır. yüz üzerinden oranlar. Veya altın yirmi dört ayar altındır. yirmi dört maksimumdur. Onun altındaki de ona göre oransal olarak karışımıdır. O yüzden arkadaşlar size burada farklı oran tipleri verir, tanımlayabilir. Siz her türlü yapabilmenizin yolu tam olarak bu şekilde çözebilmenizden geçer. Kendinize iyi bakın tekrar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.